Haftayı da zaten en son dersimizde tekrar etmek babında burası iyi olacak diye düşünüyorum. Şimdi logaritma 3 tabanında 81 muhabbeti var. Logaritma 81'i 3 üzeri 4 olarak yazdım. Artı ln 1 bölü e küpü e üzeri eksi 3 olarak yazdım. Artı 2 logaritma bu 1000'i de 10 üzeri 3 olarak bıraktım. 4 başa düştü. 4 logaritma 3 tabanında 3. Eksi 3 başa düştü. Eksi 3 ln e. 3 başa düştü. 2 ile çarpıldı. 6 logaritma 10 oldu. Küçük hatırlatmalar. Ln'in altında görünmeyen bir e. Tabanı verilmeyen logaritmada da taban 10'du. Hatırlatmış olalım. Şurası 1. 4 çarpı 1'den 4. Ln e dediğimiz ifade tabanla üst aynı olduğundan dolayı o da 1. Dolayısıyla burası 3. Logaritma 10 tabanında 10. O da 1. Dolayısıyla buradan 6 gelecek. Buradan da karşılığı 7 olacaktır diyoruz. Bu soruyla alakalı var mıdır kafanızı karıştıran bir durum?
Hocam eksi 3'ü öyle atabiliyor muyduk öne? Ben onu unuttum da.
Yani normalde şunu da yapabiliyorsun. Yani onu illaki istersen. Mesela eksi 3'ü de atabilirsin. 1'i atarsın. Ön tarafta eksi 3 bölü 1 olur ama o yine eksi 3 getirir. Ama tek başına bir üst varsa, başka bir üst yoksa sadece onu atarsanız sıkıntı olmaz canımın içi.
Tamam hocam.
Şimdi geldim ikinci soruma. Adam diyor ki F6'yı bulur musun? Yani x yerine git diyor 6 yaz. Yazıyorum. Logaritma 4 tabanında x yerine 6 yazarsanız 5 kere 6 30. 2 de oradan gelecek 32. Sonra 4'ü 2'nin karesi diye 32 2 üzeri 5 diye yazdım. 5 yukarıdan 2 aşağıdan düştü. Dolayısıyla birisi paya birisi paydaya geldi. Logaritma 2 tabanında 2 zaten 1. Dolayısıyla buradan karşılığı 5 bölü 2 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir deyip bitiriyoruz. Var mıdır burayla alakalı suali olan kardeşimiz? Geçmek üzereyim. Geçtim. Şurasıyla alakalı bana sayısal değer söyleyecek bir arkadaş arıyorum.
5, 5 üzeri
5 üzeri 1, 5 üzeri 3.
Yani kaç olmuş oluyor?
Aynen.
3.
3 bölü 1.
Ben 3 diyorum. Arkadaşlara katılıyorum.
Evet hocam öyle.
Şurasını sildim o halde. Buranın karşılığı 3 oldu. Ay hocam nasıl oldu? Malum 125'e 5 üzeri 3 dediniz. 3'ü başa atınca 3 logaritma 5 tabanında 5 geldi. O da 1 zaten. Dolayısıyla 3. Parantez içerisini toparladığımda 3 artı 6'dan 9 getirecek orası sevgili arkadaşlar. Biraz tasarruf edeyim. Şöyle yazayım. Burası 9 oldu. Peki o zaman buranın cevabını da bulursunuz diye düşünüyorum.
3, 3 üzeri 2.
Yani cevap ne gelecek oradan?
2.
Evet. Burası 3 üzeri 1, burası 3 üzeri 2. 2 ve 1 başa düşünce 2 bölü 1 çarpı logaritma 3 tabanında 3. Dolayısıyla buradan da 2 gelmiş oldu. Onu da siliyorum arkadaşlar.
Burası da 2 oldu. Sonra gidiyorum 14 ile o 2'yi toplayacağım. 14 ile 2'yi topladığımda logaritma şurası 16 oldu. 0,5 için öneriniz var mıdır? 0,5 öyle hoşuma gitmedi.
1 bölü 2 o da 2 üzeri eksi 1.
Güzel.
Dolayısıyla eksi 16.
Süper. 0,5. 5 bölü 10 demek. Sadeleşirse 1 bölü 2 demek. Üslü sayı olarak yazılırsa 2 üzeri eksi 1 demek. Ve son hareket artık 16 2 üzeri 4'tür. Bu da 2 üzeri eksi 1. 4 yukarıdan eksi 1 aşağıdan düşünce eksi 4 olacak orası. Dolayısıyla buradan da karşılığı A seçeneği gelecektir diyoruz.
Hocam
Buyurunuz efendim.
sorunun orijinal halini bir açar mısınız?
Burası tamam mıdır arkadaşlar? Soruyla alakalı itiraz olan kardeşim yoksa buyurunuz efendim.
Benim zorlandığım kısım bu logaritma 5 üzeri 125 mi? Yoksa bu 5'in elemanı olmayan 125 mi? Yani bunu görürken zorlanıyorum.
Bununla mı karıştırdığını düşünüyorsun?
Yani çoğunlukla evet. Hatta çoğunlukla değil.
Tamam.
Hep
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu birazcık da logaritmayla yeni yeni haşır neşir olmayla alakalı. Zaten belli bir zaman sonra oturacaktır o. Birazcık süreye ihtiyaç var. Fakat şunu söyleyeyim. Zaten görüntü açısından baktığımızda logaritmayla alakalı mevzunun tabanı yazılırken diğerine göre biraz daha küçük yazılıyor hocam. Eğer şey yazılacaksa 5 üzeri 125 yazılacaksa bu 5 biraz daha hayvani yazılıyor. Dolayısıyla öyle bir ayırt etme durumu söz konusu olabilir, bilgin olsun. Ama indis olarak yazılan, indis, hocam indisi açıklamama gerek var mı?
var.
İndis dediğimiz şeyler şunlar. Buna biz alt indis diyoruz, buna üst indis diyoruz ikiler ifadesine. Dolayısıyla indis gibi yazılmışsa, yani logaritmanın hizasında değilse, bak bu logaritmanın hizasında gördüğün gibi.
Ha, bu 10 üzeri 5 mi oluyordu?
Bunun tabanı mesela şey 10 tabanında. 10 tabanında 5 üzeri 125 diye okunuyor bu. Ama indis olarak yazılıyorsa o bizim tabanımızdır zaten paşam.
Tamamdır. Var da çok keskin oldu ya.
Bakayım örnek olarak.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Log 0.5'i log 0,5 bir daha açma şansınız var mı?
Tabii tabii. Tabii 0,5 5 bölü 10 diye yazdım. Sadeleşti 1 bölü 2 oldu. 1 bölü 2'yi de 2 üzeri eksi 1 diye yazdım paşam.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim canım benim. Şimdi örnek bulursam sana bir daha gösteririm. Ha şurada var bak. Mesela burada indis olarak yazılmış. Logaritmanın bir tık altında yazılmış. Fakat burada gördüğün gibi logaritma ile alakalı bir tık altında yazılan herhangi bir sayı yok. Onun için mesela orayı 10 diye değerlendirdik paşam. Ufak ufak alışırsın diye düşünüyorum naçizane.
Ya aslında 3 üzeri 81 veremeyeceğini düşündüğüm için hep 81'i üste atıyorum ama öyle bir mantık kurarak öyle bir şey.
<laughs> Ya ama şeyi oturtturman lazım. O görsellik kısmını oturtturman lazım ya.
Bu çoğunluk
Oluşur zamanla. Oluşmazsa başka alternatifler düşünürüm senin için.
tamam.
Şimdi geliyorum şu sayıları bir düzelteyim önce. 1 bölü kök e. Var mıdır burayla alakalı tık diye söyleyecek arkadaş arıyoruz. Hocam bu şudur.
E,
Eksi 2 mi hocam?
E üzeri neyi dediniz? Duyamadım ben.
Bir
eksi 1 bölü 2.
Doğru. E üzeri eksi 1 bölü 2. Çünkü burada görünmeyen bir 2, burada da 1 vardı. Burası e üzeri 1 bölü 2 yapacak. Yukarı atarsanız e üzeri eksi 1 bölü 2 yapar. O zaman burası ln e üzeri eksi 1 bölü 2. 0,25'e ayar veriyorum. Burası 25 bölü 100. Sadeleştiriyorum. 1 bölü 4. 1 bölü 4 de 2 üzeri eksi 2. Onu da şöyle yazayım. Logaritma 4 tabanında 2 üzeri eksi 2. Eksi. Şuna ayar vereceğim. Küp kök 2. 2'nin tepesinde 1 var arkadaşlar. 3 1'in malum paydası oluyordu. Burası 2 üzeri 1 bölü 3 olacak. Logaritma 2 üzeri 1 bölü 3. Burası da 4. 4'ü de ellemişken 2'nin karesi diye yazayım. Şimdi buraya kadar itiraz olan kardeşim var mıdır?
Yok hocam.
Pekala. Eksi 1 bölü 2'yi başa atıyorum. Eksi 1 bölü 2 4 ile çarpılınca burası eksi 2 ln e oldu. Şuradaki 4'e de bir ayar çekeyim. Ya onu pas geçmişiz. O 4'ün yerine de 2 üzeri 2 yazıyorum. Şimdi eksi 2 yukarıdan gelecek. Artı 2 aşağıdan gelecek. Burada da logaritma 2 tabanında 2 kalacak. Sonra eksi diyorum. 2 yukarıdan gelecek. 1 bölü 3 aşağıdan gelecek. Dolayısıyla burası da logaritma 2 tabanında 2 olacak. Şimdi boyayacağın yerler sevgili dostlar. Bunlar 1. Ln e'nin tabanında görünmeyen bir e. Logaritma 2 tabanındakiler de üstteki ile alttaki aynı eşit olduğundan dolayı malum bir onlar. Dolayısıyla şöyle bir hale geldi bizimki. Dikkat et bak buraya ne yazacağım. Altı kısmında hemfikiriz diye düşünüyorum. 2 bölü 1 bölü 3 ters çevirip çarpılınca 6 gelmiş olacak.
Evet.
Dolayısıyla eksi 2, eksi 1, eksi 3, eksi 6 da buradan geldi. Buranın da karşılığı eksi 9 oldu. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği olacaktır diyoruz. Genel manada var mıdır kafanızı karıştıran bir şey? Hemen açıklamaya çalışalım orayı.
Yok hocam.
Pekala. Sorusu olan yoksa geçeceğim.
Bir dakika hocam.
Yine geliyorum.
Hocam geri alma Onu ben bir ses alabilir miyim iki?
Buyurunuz. Tabii.
10 saniyenizi alacağım.
Rica ederim.
Sağ olun hocam.
Rica ettim kardeşim. Şimdi geldim buraya. Beşinci soru. Beşinci soruya katkılarınızı bekliyorum. Kök 8 yerine ne yazarsınız? Kök 8.
2 üzeri eksi 3. Yani 2 üzeri eksi 3.
Olmadı hocam.
Evet.
Çok üzgünüm.
2 üzeri 2'nin eksi 3. kuvveti.
Hala olmuyordu.
Logaritma 2 tabanında 3 bölü 2 mi hocam?
Hocam.
Logaritma 2 tabanı karıştırmazsan sevinirim. Sadece kök 8'i istiyorum.
Hocam
Hocam 2 üzeri 3 yani 3 bölü 2 mi?
Buyurun. Heh, doğru. Rabiş bir de sen söyle canım benim.
2 üzeri 1 bölü 3 değil mi?
Ben alamadım sesi. Bir daha.
2 üzeri 1 bölü 3 mü?
2 üzeri 1 bölü 3 olmaz. Çünkü burada 2 var.
Yok.
Bunu malumunuz şöyle yazmak lazım. Kabul müdür? 8'i 2 üzeri 3 olarak yazdık. Sonra burası da 2 üzeri 3 bölü 2 gelecek. Evet, bu arada Evin ve Hasret kardeşlerim de doğru cevaplar vermişler. Şimdi logaritma 2 tabanında kök 8 yerine bu bulduğum 2 üzeri 3 bölü 2 yazıyorum. Şurada da boşluk kalmasın diye 1 koydum. Eksi hız kesmeden devam ediyorum. Kök 8 zaten bulmuştuk. Bir daha niye araştırayım? 2 üzeri 3 bölü 2. Burası da 2 üzeri 1. Aşağıya geçtim. Oo ne güzel. Hepsi kök 8 ya. Bir tanesini düzgün yazdıktan sonra gerisi akar gider. 2 üzeri 3 bölü 2. Burasını da boş geçmeyelim. Artı burası da 2 üzeri 3 bölü 2. 2 üzeri 1. 3 bölü 2. Şuradaki 3 bölü 2 ve 1 başa düşerlerse 3 bölü 2 birden 3 bölü 2 olacak. Logaritma 2 tabanında 2. Eksi 1 düşecek yukarıdan, 3 bölü 2 aşağıdan düşecek. Burası da logaritma 2 tabanında 2. Alt tarafta da aynı şeyler geliyor. Üstteki ile alttaki zaten ifade olarak aynı. Sadece arada yukarıda eksi varken aşağıda artı var. Onun için yukarıdakilerin aynılarını yazıyorum. Ama araya artı koyuyorum. 1 bölü 3 bölü 2 logaritma 2 tabanında 2. Şimdi şu logaritma 2 tabanındaki 2'leri unutalım zaten. Niye? Çünkü buralar zaten 1 olduğunu biliyoruz. Artık bizim geri kalan işlemimize bir odaklanmamız lazım. Bu durumda 3 bölü 2 var. Eksi 1 bölü 3 bölü 2 ters çevrilip çarpılacağından dolayı burası 2 bölü 3. Burası da 3 bölü 2 artı 2 bölü 3. Payda eşitleyeceğim. Şunu 3 ile bunu 2 ile genişletirseniz 9 bölü 6 eksi 4 bölü 6'dan 5 bölü 6. Aşağıda da payda eşitleyeceğim. 9 bölü 6 artı 4 bölü 6'dan ne yapmış oluyor? 13 bölü 6 yapmış oluyor galiba. Dolayısıyla 5 bölü 6, bunu da ters çevirip çarparsanız 6'lar gider, 5 bölü 13 gelir. Doğru cevabım E seçeneği olur diyoruz. Demek ki burada sadece kök 8 hikayesini düzgün bir şekilde üslü sayı olarak yazarsak sorunun geri kalan kısmı akar gider noktasında değerlendiriyorum nacizane. Peki var mıdır burayla alakalı sorusu olan kardeşimiz? Mesela 2 üzeri 3 bölü 2 anlamayan birisi varsa onu hemen izah edelim.
Niye o kadar saçma bir cevap verdim onu düşünüyorum.
Olsun ya, insanlık hali. Ben de demin mesela 12 ile 1'i toplayıp 15 yazdım hacı. Bunlar hep çok derse girmekten filan dermiş şimdi. <laughs> Şimdi bugün sizi çok iyi anlıyorum. Aslında benim bugün hassasiyet yaşamamdaki sebebi 12 abi biliyor. Onlarla biraz dertleştik. Bugün benim 9 dersim.
Hocam sizinle bu beşinci dersimiz.
Evet abi bir de benim...
Hocam bize de söylediniz.
Yani 4, bu 4 sanırım.
Evet. Çünkü
Hayır, bu 4. Daha 5.
Bu 4'müş yani.
dersimiz var.
yok daha 5 dersiniz mi var?
Hayır ya.
<laughs>
Neyse ben kendi dertlerimi paylaşmak istiyorum.
Bugün yani sizinle şu an dördüncü dersimizdeyiz. Bir sonraki 5.
Ha tamam. Şimdi şöyle bir durum söz konusu, bir de benim 18 diyor ya. Vallahi Kürşat haklısın, ne desen yalan. Şimdi Kürşat 18 yazdıktan sonra kendi derdimi paylaşmaktan vazgeçtim. Şimdi biraz ÖSYM tarzında bir soru oluşturulmuş. Ona bir bakalım. İçindeki pozitif bir A gerçel sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir çokgenin sembolünün değeri A üzeri n üstü ifadesi olarak belirtiliyor. Anlamayan, ilkokulunda anlamayan arkadaşlar için şöyle açıklamış sonra örneği. Bak demiş bu dört kenarlı. İçine demiş 2 yazdım. Dolayısıyla o 4 kenar sayısından geliyor. O zaman burası arkadaşlar x küp demek. 1, 2, 3, 4, 5 kenar. Burası da y üzeri 5 demek. Bundan önceki sayfada en son çözdüğüm soruyla eşleşecek burası. Dikkat edin. Şimdi birisini yalnız bırakmak zorundasın. Yani ya x üzeri 1 haline gelmeli ya da y üzeri 1 haline gelmeli. Ben genelde üst tarafa kimi yazmışlarsa arkadaşlar, üst tarafa şu an kök y yazmışlar. Onun yalnız bırakılmaması taraftarıyım. Ben genelde aşağıdaki ifade kimse, yani x'li ifade vermişler, x'i yalnız bırakıyorum. Benim tercihim o. Bakayım birisi bir şey yazmış. Evet öyle yapacağım. Şimdi 1 bölü 3. kuvvetlerini alıyorum. Maksat şu, x'in tepesini 1 yapmak. Çünkü 3 ile 1 bölü 3'ü çarptığınızda arkadaşlar x üzeri 1 gelecek. 5 ile 1 bölü 3'ü çarptığınızda y'nin karşılığı buradan 5 bölü 3 olacak. Bu şu demektir. X gördüğün yere artık y üzeri 5 bölü 3 yazabilirsin. Artık buradayız. X gördüm ama x yazmıyorum. Y üzeri 5 bölü 3 yazıyorum. Kök y yerine de, hadi bunu da bir daha açıklayayım. 1, burası 2. Dolayısıyla y üzeri 1 bölü 2 olacak. Bölü olarak düşüyordu hatırlarsınız. 1 bölü 2. O zaman 1 bölü 2'yi başa atacağım. 5 bölü 3'ü de başa atacağım. Burada kala kala logaritma y tabanında y'miz kalmış olacak. Y tabanında y zaten 1. O zaman biz rasyonel işleme odaklanalım. 1 bölü 2 olduğu gibi kalır. 5 bölü 3 ters çevirip çarpılırsa 3 bölü 5, buradan da karşılığı 3 bölü 10 olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. Bu sorulara dikkat edelim. ÖSYM bu tarz şeyleri seviyor. Hatta biraz da şekilli şukullu hikayelerin içerisine karıştırmayı da sevmeye başladı malumunuz. Ama bu eşitleme hikayesi logaritmada, yani eşitlik şu kısımdan bahsediyorum. Daha sonrasında onun yalnız bırakılma operasyonu önemli. Mesela ben şimdi size bu konuyla alakalı bir şey sorup öyle geçmek istiyorum. X üzeri 5'in y üzeri 8'e eşit olduğu söyleyin. Y'yi yalnız bırakmak isteseniz kaçıncı kuvvetlerini alırsınız? Y'yi yalnız bırakmak isteseniz.
1 bölü 5.
1 bölü 8.
Y'yi yalnız bırakmak isterseniz 1 bölü 8 diyen arkadaşlara katılıyoruz. 1 bölü 8. kuvvet dikkate alınması lazım. Çünkü bu durumda, bunu da bir görmüş olun.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum sevgili Hüsna. Y'yi yalnız bırakmak istediğimden dolayı tepesi 8, onu 1 bölü 8'i kuvvetli çarpacağım. Şimdi 5 ile 1 bölü 8'i çarptığımda x üzeri 5 bölü 8 oldu. 8 ile 1 bölü 8'i çarparsanız o malum 8'ler sadeleşecek ve y'nin tepesine 1 kalacak ve siz y'yi yalnız bırakmış olacaksınız. Ya da şöyle de bir tane daha sormuş olalım. Biraz benim içim rahatlamış olsun sizin bu verdiğiniz cevaplardan. X üzeri 7 y küp. Mesela x'i yalnız bırakmak istiyorsanız kaçıncı kuvveti alacaksınız?
7. dereceden 1 bölü 7.
1 bölü 7.
1 bölü 7. derecede.
1 bölü 7 aynen hocam.
Aynen. Bu durumda ne olacak? 7 ile 1 bölü 7 çarpılacak. Burada tepesi 1 kalmış olacak. 3 ile 1 bölü 7'yi çarparsak y'nin karşılığı 3 bölü 7 olacak. Sevgili Hüsna, bir tanesini yalnız bırakmamız gerektiği için biz de 1 bölü 3. kuvvet alıp x'i yalnız bırakmayı tercih ettik orada, bilginiz ola. Başka soru?